Kıssadan hisse. Bir zamanlar Cüneydi Bağdadi'nin gözlerinde ağrı meydana geldi. Tabip çağırdılar. Gelen tabip Hristiyan idi. Muayene edip gözlerinize su değdirmeyeceksiniz dedi. Cüneydi Bağdadi su değdirmesem nasıl abdest alırım deyince tabip gözleriniz size lazım ise su değdirmeyeceksiniz dedi. Cüneydi Bağdadi abdest alıp namaz kıldı ve namazdan sonra bir miktar uyudu. Uyandığında gözlerinde hiç ağrı kalmamıştı. O anda duyduğu ses, "Ya Cüneyd, sen bizim için gözlerini feda ettiğin için biz de senden o ağrıyı aldık" diyordu. Bir zaman sonra Hristiyan tabip tekrar geldi. Baktı ki gözleri tamamen iyi olmuş. Hayret edip, "Nasıl yaptın da iyi oldu?" dedi. Cüneydi Bağdadi olanları anlatınca Cüneydi Bağdadi'nin elini öpüp iman etti ve esas ağrıyan göz sizinki değil benim gözlerim imiş. Hakikatleri göremeyen ben imişim dedi.